Nevşehir Haziran ayında sağanak yağışa maruz kaldı. Sabah saatlerinden itibaren süren hava sıcaklıkları akşamüstü yerini serin ve yağışlı havaya bıraktı. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından günler öncesinden yapılan uyarılar sonrası sağanak ve gök gürültülü şekilde yağan yağmur kısa sürede il merkezindeki çeşitli yerlerde sele dönüştü. Tahminlere göre yağışlar 3 gün yer yer sürecek. Yağmura hazırlıksız yakalanan vatandaşlarsa dükkanlara sığındı.